Bodrum'da 10 gündür su kesintilerinden dolayı mağdur olduklarını dile getiren mahalleli sorunun çözülmesi için yetkililerden yardım bekliyor. MUSKİ'dense sorunla ilgili olarak mevcut durumda gerekli düzenlemeler yapılarak bölgenin kullanım ihtiyacının karşılanması için çalışmalar tamamlanmış ve sorun giderilmiştir şeklinde açıklama geldi. Yakaköy Mahallesi'nde yaklaşık 100 hanenin yaşadığı bölgede 10 gündür su sıkıntısı yaşanıyor. Vatandaşlar suların akmamasından dolayı çamaşır ve bulaşıklarını yıkayamazken kişisel ihtiyaçlarını gideremiyor. Bölgede bulunan su kuyusundan su çekerek ihtiyaçları için suyu kullanan vatandaşlar suyun bir an önce mahalleye ulaşması için yetkililere çağrı yaptı. Zaman zaman suyun aktığını ancak suyun kalitesinin kötü olduğunu ve akan suyun da kısa süre içerisinde gittiğini belirten vatandaşlar mahallenin 150 metre aşağısında evlere su verildiğini söyledi. Mağduriyetini dile getiren Hatice Işık şunları söyledi.
Suyumuz kaliteli değil. Zaten çoğunlukla geliyor gidiyor. 10 gündür yine suyumuz yok. Yani gelen su da bu şekilde. 10 gündür su yok. Bulaşık yıkayamıyoruz. Çamaşır yıkayamıyoruz. Hepsi birikti. Yani en şey önemlisi aslında tuvalete giremiyoruz yani. Bütün önemli ihtiyaçlarımızı göremiyoruz. Gelen su canlı gelmiyor. Serçe parmağım kalınlığında akıyor ve çamaşır makinem bozuldu. Yani suyu bir alıyor bir alamıyor makine. Yani bu mağduriyet bitmiyor yani. Ne kadar görüştüysek, nereye başvurduysak bir çözüm bulamadık.
Mahalle sakinlerinden Ömer Aksunlu haftalarca susuz kaldıklarını ifade ederek burada 100 haneye yakın yerleşim var. Suyumuz geliyor, bazen hiç gelmiyor. Aşağıya su gidiyor, bize gelmiyor. Su hep aşağıda akıyor. Biz haftalarca susuz kalıyoruz diye konuştu. Şunları söyledi.
Vallahi 100 haneye yakın burada yerleşim var. Ondan sonra suyumuz gelmiyor. Geliyor su, yeterli gelmiyor. Aşağıya veriyorlar, bize vermiyorlar. Ama aşağıyı kesip bir iki gün buraya akıtsalar o zaman daha iyi. Ama devamlı aşağıya akıyor, devamlı aşağıya akıyor. Biz burada haftalarca susuz kalıyoruz.
Kuyudan su çekip ihtiyaçlarını karşıladıklarını söyleyen Sernur Tekin, çamaşırlarımızı elimizle yıkamak zorunda kalıyoruz. Taşıma suyuyla hiçbir şey çözülmüyor. Bu sorun bir an önce çözüme kavuşsun şeklinde konuştu. Sorunlarının çözümü için her yere müracaat ettiklerini söyleyen Tayfun Işık şunları ifade etti.
Buranın yerlisiyiz. Doğma büyüme dedelerimiz buralı. Buranın yerlisiyiz. Köyümüzde yerleşim fazla olduğu için hemen hemen 3500 nüfusa yaklaştı köyümüzün nüfusu. Depomuzun tonajı 200 tona yakın. Yetkililere görüştüğümüzde deponun seviyesi 200 ton. Depoyla bir alakamız yok diyor. Tabii su tüketimi çok olduğu için köyümüz de aşağı kaydığı için Yerleşim su direkt aşağıya gidiyor. Aşağıya gittiği için de biz yukarıda kaldığımız için kot farkından ötürü bizim suyumuz yukarıya çıkmıyor. Çıkmadığı için de biz burada köy mahallesi, köy içi sokak olarak geçiyor bizim burası. Bu yüzden mağdur oluyoruz.
Öte yandan Muğla Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada şöyle denildi. Yakaköy Mahallesi artan nüfusla beraber mevcut depoyu besleyen su kuyularının yetersiz gelmesi ve mevcut şebeke hatlarının kullanım debisini karşılamaması nedeniyle bölgede gerekli çalışmalara başlanılmış ve neticesinde 9000 metre şebeke terfi bölgenin kullanım debisini karşılayacak hatlarla değiştirilmiştir. Ayrıca bölgenin kullanım ihtiyacının artmasıyla beraber ek kaynağa ihtiyaç duyulmuş ve bunun karşılanması için şebeke terfi hat düzenlemesi yapılarak Muski Güvercinlik İçme Suyu Arıtma Tesisinden iletilen hatla beslenmeye başlanılmıştır. Mevcut durumda gerekli düzenlemeler yapılarak bölgenin kullanım ihtiyacının karşılanması için çalışmalar tamamlanmış ve sorun giderilmiştir.